Silah lazım, silah. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım oradalar. Oradalar! Bu ne oğlum amına? Allah'u ekber! Allah'u Değmez daha öldürürüm lan. Ah ya ya, Ah Gel <laughs> Abi ben bunlardan değilim. Sıkma. Kalk bak, kalk. Bak. Kalk bak, yakalan. Tamam mı? Olamaz. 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 Size müstakak. Amına koydum Size müstakak. Aha kapatıyor <laughs> adamı. Sevda Çenayetli dostum. Olamaz.